Herkese merhaba, ben Alp Gürsoy. Bugün normalde yaptığım tarzda videolardan biraz daha farklı tarzda bir video yapacağım. Evde işim ve oyun oynamak için kullandığım bilgisayara SSD doping yapacağım. Evdeki bilgisayarımı yoğun olarak iş için kullansam da haliyle oyun oynamayı da seven bir insanım. Ben zamanında bilgisayarımı değiştirdikten sonra yeni bilgisayarıma sadece disklerimi takmıştım. Yani eski bilgisayardan disklerimi alıp yeni bilgisayara takmıştım. Bunun nedeni de o diskleri kullanmaya bayıldığımdan değil, hem o disklerin içerisindeki dosyaları kullanabilmek hem de ek depolama alanı için yeni bilgisayarıma o diskleri takmıştım. Aslında o diskler gayet eski ve yavaş disklerdi. Hatta bu disklerden bir tanesi de daha yakın zamanlarda bozuldu. Ben genelde işlerimi bilgisayarımda ana disk olarak kullandığım M2 SSD üzerinde çalışıyorum. İşim bittiği zaman da projeleri depolamak için diğer diskleri kaldırıyorum. Oyunları ise depolama alanı için kullandığım pek de yeni ve hızlı olmayan disklerde saklıyorum. Tabi bunun dezavantajı da oyunların açılma süreleri oluyor. Bu durum özellikle çok kapsamlı oyunlarda bariz bir şekilde belli oluyor. Ben de uzun zamandır bu durumu çözmek istiyordum ama tabii haliyle çok fazla da masrafa girmeden çözmek istiyordum. İlk aklıma gelen normalde bilgisayarda ana disk olarak kullandığım M2 SSD'nin boyutunu büyütmek oldu. Ama haliyle onların fiyatlarını gördükten sonra bu düşüncemden hızlıca vazgeçtim. Onun üzerine eski disklerimden birini 2,5 inçlik SATA SSD disk ile değiştirmeye karar verdim. Bu SSD ile değişim yaparken de fiyat performans odaklı bir disk arıyordum. Hem hızı iyi, güvenli ve çok da uçuk fiyatı olmayan bir disk ararken bu noktada Samsung ile iletişime geçtik ve onlar da bana Samsung 870 Evo'yu önerdi. Özelliklere baktığımda ise Samsung 870 Evo'nun tam aradığım disk olduğuna karar verdim. Bunun üzerine Samsung ile yaptığımız işbirliğiyle bana gönderdikleri SSD'yi artık oyunlar için bilgisayarımda kullanacağım. Şimdi bu diski bilgisayara takmadan önce hızlıca bir kutu içeriğine bakalım. Kutusunu açtığımızda içerisinden garanti belgesi ve kurulum belgesi çıkıyor. Hemen altında da Samsung 870 Evo diski görüyoruz. Bunun haricinde kutu içerisinden ek bir şey çıkmıyor. Şimdi diski bilgisayara takmadan önce size hızlıca bir özelliklerinden de bahsedeyim. Samsung 870 Evo'nun 250 GB, 500 GB, 1, 2 ve 4 TB modelleri bulunuyor. Benim bu videoda kullandığım disk ise 500 GB'lı olan modeli. 870 Evo'da Samsung'un en güncel VNAND 3 bit MLC teknolojisine sahip ve yenilenmiş MKX kontrolcüsü sayesinde 560 MB bölü saniye okuma ve 530 MB bölü saniye yazma özelliklerine sahip. Bende olan 500 GB'lık modelinde 512 MB LPDDR4 DRAM bulunuyor. 1 TB olan modelinde 1 GB, 2 TB olanında 2 GB ve 4 TB olan modelinde ise 4 GB LPDDR4 RAM bulunuyor. Rastgele okuma hızı olarak bir önceki model olan 860'tan %38 daha hızlanmış. Zaten bu kısım benim için önemli çünkü bu hız sayesinde oyun yükleme ekranını daha hızlı geçebileceğim. Eğer siz de bu diski alırsanız ve ana disk olarak kullanırsanız da bilgisayarın açılma hızı, programların açılma hızı gibi işlemleri de çok daha hızlı yapabileceksiniz. Bu arada normalde bu yazma işlemlerini bu disk ile yaparken de en azından 500 GB olan bu modelde 512 MB bir ön bellek olduğu için sizin kopyalama yapacağınız bir dosyanın boyutu 512 MB'den yüksek olduğunda Bu durum ön belleği dolduracağından dolayı hızını birazcık düşürecektir. Ancak genelde oyun oynuyor ve çok büyük dosya boyutlarıyla uğraşmıyorsanız bu model gayet yeterli olacak. Ama daha yüksek boyutta dosyalar aktaracaksanız bu diskin daha yüksek kapasiteli modellerine bakmanız iyi olabilir. Çünkü onların ön bellekleri 4 GB'a kadar çıkabiliyor. Bir de bu diskin diğer avantajı da hem SSD kontrolcüsü, NAND hücreleri hem de DRAM gibi tüm SSD bileşenleri Samsung tarafından üretiliyor. Bundan dolayı da denetim ve testler konusunda çok daha iyi sonuçlar alabiliyorlar. Ek olarak da bunları denetleyen yazılımı da kendileri geliştirdiği için diğer markalardan öne çıkıyorlar. O zaman özelliklerini gördükten sonra da gelin artık şu diski bir bilgisayara takalım. Ve şimdi artık kasaya diski takabiliriz. Bu arada Merve, sana da teşekkür ederim. <laughs> Bugünkü kameramanımız Merve. Evet, şimdi bu arkadaşı buraya takacağız. Ama tabii bu işlemleri yapmadan önce eski diskimi bir çıkartalım buradan. Şimdi ilk bir şu bağlantıları çıkartalım. Bu arada ben de bayağıdır bilgisayara bir şey takmıyorum. İnşallah bozmam. <laughs> Tamam. Şimdi şöyle arkadaşı çıkarttık. Şimdi bu takacağımız SSD 2,5 inçlik olduğu için haliyle bunun için bir adaptasyon yapmam gerekecek. Şurada benim bir tane parçam var o iş için. Şimdi onu bir takalım. Hızlıcana. Şu an arkadaş hazır. Şimdi kasaya bir dakika, bir dakika takamayız. Bir saniye. Çünkü bunu da buradan çıkarmamız gerekiyor. O da neyse ki çok uğraştırmayacak galiba. Buna taktık. O zaman artık yerine koyabiliriz. Arkadaşı şöyle gönderdik. Bunu buraya takacağız. İnşallah. Bunu da buraya. Evet. Sonunda diski takmayı başardık. <laughs> Birazcık kanter içinde kaldım ama O zaman bu diski taktığımıza göre artık içeriye gidip bilgisayarı kurup ondan sonra oyun testi ve geri kalan benchmark testlerine bakalım. Haydi gelin gidiyoruz. Evet, artık diski bilgisayara taktıktan sonra ben burada gerekli kurulumları yaptım ve bir takım dosyaları da transfer ettim içerisine. Peki şimdi bu diski kasaya taktıktan sonra neler değişti bir ondan bahsedeyim. İlk olarak zaten istediğim performans değişikliğini oyunda görmek istediğim için yüklemesi ağır olan bir oyunla açılma sürelerine bir bakalım. Yani benim önceki diskte ne kadar sürede açılıyordu, yeni diskte ne kadar sürede açılıyor? Gelin bir bunun testine bakalım. Burada şimdi ilk olarak eski diskimde yaptığım başlatma testini yapacağız. Evet, burada benim eski kullandığım diskim oyunu 1 dakika 14 saniye gibi bir sürede açtığını görüyoruz. Bir de şimdi Samsung 870 Evo'yu taktıktan sonraki performansına bakalım. Evet, burada da gördüğünüz üzere Samsung 870 Evo'yu taktıktan sonra bilgisayar oyunu 48 saniye gibi bir sürede açabildi. Evet, bu testin sonucunda net bir şekilde gördüm ki artık ağır oyunları rahat bir şekilde açabileceğim ve uzun süreler beklemeyeceğim. Bir de şimdi merak edenler için benim önceki diskteki yaptığım benchmark testlerinde okuma ve yazma hızlarıyla Samsung 870 Evo diski ile aralarında nasıl bir fark oluştu bu testlere bir bakalım. Önceki diskimde yaptığım AS SSD benchmark'a göre ardışık okuma hızı olarak 159.56 MB ve 137.0.9 MB'da yazma hızı olduğunu görüyoruz. Evo 870 ile aynı testi yaptığımda ardışık okuma hızı 520,38 MB ve yazma hızı da 493.48 MB'a çıkmış oldu. Bu arada Samsung'un SSD'leri için olan Magician adında çok güzel bir disk programı bulunuyor. Bu program sayesinde SSD'nizin sağlığını ve hatta kontrolünü de yapabiliyorsunuz. Performans optimizasyonu ve benchmark yapabilmek gibi özellikleri de mevcut. Datalarınızı şifreleme, güvenli silmek ve diskinizi güncellemek gibi özellikleri de var. Bir de Samsung SSD'ye geçtiğinizde data klonlama için de kendi yazılımları mevcut. Bunun sayesinde işletim sisteminizi de direkt yeni Samsung SSD'nize taşıyabiliyorsunuz. Yani bu sayede de gidip 3. parti uygulama aramak derdinden de kurtuluyorsunuz. Samsung SSD'ye geçtiğinizde birçok işinize yarayabilecek ücretsiz yazılımlardan faydalanabilmek bence çok büyük bir avantaj. Bir de unutmadan söyleyeyim ki bu disklerin 5 yıl garantisi var. Bende olan 500 GB'lık olan modelinin minimum 300 TB yazma ömrü bulunuyor. Yani ya 5 yıl ya da 300 TB veri yazarsanız garantisi bitiyor. Ki normalde bir kullanıcı için 300 TB veri yani bayağı uçuk bir boyut. Zaten 5 sene içinde güne bölerseniz günlük işte 164 GB gibi bir şey yapıyor. O yüzden yani kafanız rahat edebilir. Çünkü bu bahsettiğim boyutları zaten bir gün içerisinde yazmanız yani normal bir kullanıcının çok mümkün değil açıkçası.
Bu arada Samsung 870 Evo'yu üretirken çevrecilik noktasını da düşünmüş. SSD'nin üretim sürecinde karbon ayak izi salınımını azaltarak çok daha çevreci bir ürün elde etmiş. Evet, artık oyun oynarken önceden yaşadığım bu yavaşlık sorunu bir daha yaşamayacağım için Samsung'a teşekkür ediyorum. O zaman şimdilik benden bu kadar. Yine bu disk hakkında merak ettiklerinizi bana aşağıda yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Şimdilik haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.